Selamlar arkadaşlar, selamlar, selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Car Simulator ikide yepyeni arabalar alacağız. Garaja paramız yeterse garajdan alacağız. Hemen başlayalım. Bildiğiniz gibi benim bir tane arabam var. Gö- göreceksiniz şimdi. İki kişilik, iki arabalıkta bir garajım var arkadaşlar. Bakın şöyle bakabilirsiniz. Benim bir tek bu arabam var. Gördüğünüz gibi. Ama öbür taraf boş. Görüyorsunuz zaten. Arkadaşlar bugün gideceğiz ve araba alacağız. Ama nereden? Çok farklı bir yerden. O hani arkadaşlar araba satış yerinden alacağız. Ben şimdi konuşmayacağım. Birazcık boğazım ağrıyor. O yüzden e, müzik açacağım. Siz müzik dinleyeceksiniz o arada.
Gülüşü yeter dediğim insan benden şimdi çok uzakta. Fazla dozda alkollüyüm, serin serin eser rüzgar. Olmaz asla senin yerinde, sen bile gelme bana. Vazgeçtim ben anılardan, senle olan masallardan. Gülüşlerini ay kıskanır, öyle güzel gülme kadın. Saç tellerin omzuma düşer, keşke benle kalsaydın. Yaşayamaz oldum sensiz şimdi, dilim döner tek seninle. Karalar çizer siler sonra tekrar sarar dilim kalbe. Yoluna feda ettim ömrü, geride kaldı sol yanım. Sığınağım sensin kadın.
Arkadaşlar geldik. Birazcık boğazım ağrıdığı için şarkı çaldım. E ben çalmadım bu arada. Ya arabayı vurduk. Hani arabayı vurdum mu hiç hoşlanmıyorum. Emmi selamun aleyküm. Bir dakika, benzin mi bitti? Bir dakika. Heh, tamam. Emmi selamun aleyküm. Merhaba emmi. Emmi kime bakıyorsun emmi? Bak ben araba alacağım. Tamam mı? Düzgün fiyat ver. Şimdi hemen şuradan arabalara bakalım. Şurada gördüğünüz gibi bir tane arabamız var. Buradan alacağım arkadaşlar arabamızı. Bunu almayacağım. Bunu da almayacağım. Bunu da almayacağım. Bunu alacağım arkadaşlar. Arabamız bu. Şuna da bakalım. Bu ne? Falan. Arkadaşlar alıyoruz. Satın al. Şimdi sür. Arabamız hayırlı olsun abi. Arkadaşlar bu videoyu severseniz ooo bayağı hızlı. Bayağı hızlı arkadaşlar. Bayağı hızlı bir arabaya benziyor. Şuradan hemen bir gidelim. Yarış. Bir dakika arkadaşlar. Yarış var mı ya burada? Vallahi bilemedim. Göremiyorum şu an yarış yeri. Şöyle bir tur atalım. Görev falan yapalım arabamızla. Yeni arabamız. Hayırlı olsun. Önümde direkt gidiyor. Oo, bir araba çok hızlı. Sürüşümüz başlamıştır. Araba yüz elli ile giderken kaza yaptı. Arabalar üstünden fırlattı. Benzin almaya gitti ama benzin olduğunu gördü ve hayata gitti. Arkadaşlar şimdi hemen şuradan e, menü yapıyorum.
Tamam mı arkadaşlar? Burada bir dakika ya. Arkadaşlar burada başlama alanına geldim. Gördüğünüz gibi artık iki tane arabamız var. Şimdi garaj fiyatlarına bakmaya falan çalışacağım. Böyle şeyler yapacağım. Ama arkadaşlar öncelikle bir şuraya gideceğiz. Bak şu polis olduğu yere. Bunu ben işaretleyemiyor mu ya? İşaretlenmiyor herhalde. Buradan yani ne yapacağız? Buradan tamam. Gidiyoruz arkadaşlar şimdilik. O polis olan yere gidiyorum. Orada mı direkt bilmedim. Arkadaşlar uzun bir yol ya gibi görünüyor. Boğazım ağrımazsa arkadaşlar biraz daha fazla konuşmaya çalışırım. Ama bence boğazım kötü. O yüzden çok ses konuşamıyorum. Abi çarpıyorduk. Çarptık herhalde. <laughs> Şuraya garajı mı alsam? Kaç paraymış? Ha bu şeymiş. Ee, adı ne? Araç taslağı. Bunlar araç taslağıyla alınıyormuş. Ben yanlış yola girdim. Evet, düşündüğüm gibi yanlış yola girmişim. Neyse şimdi arkadaşlar hız testi yapacağım. Tamam, üç, iki, bir bas abi. Bas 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 bas. Uç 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 uç. Hızlı git, hızlı git. Hadi araba yapabilirsin. yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli. Hadi yüz altmış. Ya. Var ya şu an çok sinirlendim. Hadi yüz on, yüz yirmi, yüz otuz. Bir dakika şurası yavaşladım. Arkadaşlar ya maalesef arabamız iki yüz iki yüz elli basar. Ya taksi önümden çıksana. Vallahi adamın sinirini bozuyor ya bu oyun. Hadi bir daha doksan, yüz. Polis yerinin oraya giriyorum bu arada. yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk. Hadi arkadaşlar araba, arabamız kesin söylüyorum iki yüz. iki yüz abi. iki yüz rahat başlar. Başlayalım arkadaşlar. Bir tane görev yapalım. Hemen şuradan. Hedefimiz burası. Tamam. Aa bu arada drift modu var. Ben size onu göstereceğim. Unutturmayın arkadaşlar. Size onu göstereceğim. Aa bunda kapı açma şekli falan daha değişik. Eski moda bu arada bu araba. Aa, silahımızı ve elimize alalım. Hmm, diye ateş edeceğim üstüne. Bak bak. Bakın arkadaşlar çok ustayımdır ben bu oyunda. Allah bir tanesini bile ateş ettiremiyorum. Ne kadar beceriksizim ha. Silahtan anlamam arkadaşlar ben.
Hadi, beceriksiziz arkadaşlar bu oyunda. Anlamışsınızdır. Kendime ateş edeceğim ya. Ya şu direk bir çıksa var ya. Şu direğe kim koydu abi buraya? Hadi yapabiliriz. Arkadaşlar e, şey videosunun gelmesini istiyor musunuz? Car Parking ya da Hay Day. Yorumlara yazın. Hangi oyun daha çok istense onun videosunu çekeceğim. Tabi indireceğim öncelikle oyunu. Ama Car Park'ta benim zaten bir tane hesabım var. E, ondan göstereceğim. Buradan bayağı para kasılıyor arkadaşlar. Poligon arkadaşlar bu görevin adı. Bunu yapmanızı çok tavsiye ederim. Ama tabi direğe ateş etmeyeceksiniz. Kendinize de elime ateş ediyorum ben hep. Hadi şunu da şunu da. Ya para kazandık mı? Oo, on iki bin kazanmışız. Gayet iyi. Ya yine reklam, bir dakika. Arkadaşlar şimdi araba inceleyelim. Bagajı şöyle büyük bir bagajı var. Şöyle kapısını açalım bakın. Böyle bir araba arkadaşlar. Şeyini de açalım. Böyle kaput mu diyorlar buna, evet. Uy arkadaşlar görüyorsunuz mu? Güzel ha araba. Araba var ya gayet güzel. Kapatalım kapılarını. Ha, polis var bak. Arkadaşlar drift modunu kullanacaktım hayatım. Neyse biz şuradan bir dönüş yapalım. Tamam. Drift modu yeşil oldu. Şimdi araba drift modunda. Abi bu ne? Çok iyi. Arkadaşlar oyunda şöyle bir tane araba var. Drift King diye. Yani drift kralı. O arabayı da alırım ama siz videoyu severseniz. Abi bu ne kadar trafik var şu oyunda ya. Vallahi ama kapatacağım. Trafiği kapatasım geldi şu an. Arkadaşlar drift modunu kullanmak istiyorsanız drift chain'i yeşile getirin ama öncelikle kaskınızı maskınıza takın. Yoksa kafanız kırılır. Öyle bir şey yapmışlar. Ama arkadaşlar araba bayağı hızlı. O gerçek bir kelime. Abi abim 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 abim. Gidiyoruz. Allah, insanları ezdik. Neyse arkadaşlar tam drift modunda göstermiş oldum. Abi araba durmuyor. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.